Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle hayatınızı paylaşmak istediğiniz kişiye ya da hayatınızda devam eden bir ilişkinin kalıcı kalmasına yönelik bir çalışma paylaşacağım. Bu çalışmada en önemli nokta çoğu insanın düştüğü yanılsama, onun özgür iradesine müdahale ediyor muyum şüphesi. Bu şüpheyle zaten o çalışma sonuç vermez. Ancak şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Siz isteseniz dahi kimsenin özgür iradesine müdahale edemezsiniz. Onun sadece sonsuz olasılıklar içindeki sonsuz versiyonlarından birine uyumlanırsınız. Ama önce kendiniz uyumlanmanız gerekiyor. Şimdi çalışmada ben sizi yönlendireceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Eğer bir kişi, bu belirli bir kişi olmayabilir. Hayatınızı paylaşmak istediğiniz bir ruh eşiniz olabilir bu. Hayalinizde belki arıyorsunuz onu ve sürekli karşınıza çıkan insanlar aradığınız kişi olmuyor. Çünkü siz ön yargılarla geçmişte yaşadığınız belki bir takım ilişkilerden kalan travmalardan, varsayımlarla yola çıkıyorsunuz. Dolayısıyla karşıdan gelecek olan herhangi bir kişi sizin ön yargılarınızın önünde ve ona karşı yapmış olduğunuz varsayımlarla karşınızda bulunuyor. Yani şunu demeye çalışıyorum, o kişi de aynı daha önce yaşadığınız durumların aynısını size yansıtacak. Çünkü siz onu zaten önceden belirlemiş oluyorsunuz. Şimdi birincisi, buna çok dikkat edin. Yani geçmişte yaşadıklarınız sizi güçlendirsin. Onlara takılı kalırsanız hala zayıf noktanız devam ediyor demektir. Hala aynı insanları hayatınıza çekiyorsunuz demektir. Bir diğer husus, önemli noktalardan biri, hayatınızda kalıcı kalmasını istediğiniz bir ilişkinin hala başladığı gibi o sevgi dolu, saygı dolu devam etmesini istiyorsanız ön yargılarınızı burada da kırmanız gerekiyor. Yani acabalardan veya işte beni daha sonra yanıltır mı korkusundan tamamen kurtulmanız gerekir. Onu kaybetmemek adına kendinizden fazla feragat ederseniz, tamamen artık onun yaptıklarına, yani göz ardı edip, olumsuz anlamda size yaklaşımına göz ardı edip hala onu kaybetmemek adına onu el üstünde tutmaya çalışırsanız o ilişki de kalıcı kalmaz. O da bir yerde incelip kopacaktır. Şimdi burada önemli nokta bu çalışmada siz önce kendi ayaklarınızın üzerinde dimdik, hayata cesaretle adım atan, kendine özenle, bakımla yaklaşan bir kişi olmak zorundasınız. Buradaki önemli nokta hayatınıza da kendiniz gibi olan bir insanı çekeceksiniz. Ve bu çalışmada bunu yaparken karşıdaki kişi de sizin onu hayal ettiğiniz versiyonunda sizi kendine doğru çekmeye çalışıyor. Çünkü benzer benzeri çeker. Burada çekmek lafını aslında şu anlamda kullanıyoruz. Yani siz herhangi bir şeyi çekmiyorsunuz. O var olan bir şeyi fark ediyorsunuz. Ona uyumlanıyorsunuz. Bu da çok önemli bir nokta. Yani yaptığınız belki internetten araştırıp da bulup da yaptığınız çalışmaların çoğunda belki bu detaylar size verilmiyor. Ama buradaki önemli nokta şu. Siz kimsenin özgür iradesine müdahale etmiyorsunuz. O kare orada değiştirilemez ama siz onun olumlu tarafını yansıtan versiyonuna uyumlanıyorsunuz. Ama sizin de o olumlu tarafınızı ona yansıtmanız lazım. Benzer benzeri çeker dediğim bu. Yani sadece onun olumlu yanını çekmiyorsunuz. Siz olumlu yanı olan versiyonuna uyumlanıyorsunuz. Yani kendinizi de biraz burada bir nevi izlemeniz gerekiyor. Hala aynı tepkilerde misiniz? Hala aynı yaklaşımda mısınız? Buradaki önemli nokta kendinize dikkatinizi vermeniz. Çünkü karşıdaki insan sizin bir yansımanız olacak. Bunu unutmayın. Dolayısıyla bu çalışmada tam anlamıyla önce kendi içinizde demirlenmeniz gerekir. Tamamen korkularınızdan sıyrılmanız gerekir. Artık o kare orada kaldı. Yaşanılanlar sizi güçlendirmiş ve zayıf noktalarınızı fark etmiş olmanız gereken bir kare olarak kalsın. Onun devamı olmasın, onu düzeltmeye veya geri döndürmeye yönelik bir şey olmasın. Siz yeni bir kare seçiyorsunuz. 24 kare sinema tekniği biliyorsunuz, 24 kareyi saniyede oynattığınızda bir hareket oluşuyor. Ama her bir karede bir görüntü var, bir resim var. Onu oradan değiştiremezsiniz. Değiştirdiğiniz an o hareket bozulur. Dolayısıyla burada önemli nokta, eğer farklı bir harekete geçeceksiniz, farklı bir 24 kare koymak zorundasınız. Hayat da böyle.
O kişiyi değiştiremezsiniz. O önyargılarla aynı kişiyi farklı kişi yapamazsınız. Özgür iradeye müdahale edemezsiniz burada. O kişinin o versiyonu sizin bir yansımanız olduğu için onu fark edin. O da çünkü sizin farklı bir versiyonunuzda bulunuyor. Ve o sonsuz olasılıklar dediğimiz alanda o versiyonuna, onun olumlu yanına, yani hayatınızda olmasını istediğiniz, işte ruh eşiniz orada zaten. Ruh eşiniz uzaklarda bir yerde değil. Sizin içinizde kendinizi tam mükemmel ve bütün yaptığınız yerde. Çünkü benzer benzeri çeker, bunu unutmayın. Her, her daim lütfen bunu hatırlayın. Benzer benzeri çeker. Karşı tarafta beğenmedikleriniz, sevmedikleriniz demek ki sizden yansıyan bir beğenmediğiniz, sevmediğiniz bir nokta. Onu düzeltin. Hadi gözlerimizi kapatalım. Bir metafor çalışması yapalım. Nasıl o versiyonunuza uyumlanacağınıza dair bir çalışma yapacağım şimdi sizle. Gözler kapansın. Önce şöyle derin bir nefes alın burnunuzdan. 2 kat daha ağır ağızdan nefesi verin. Bunu 4 kez yapın. Bunu yapmakla bedeninizde parasempatik sinir sistemi devreye girecek. Zihniniz sakinleşecek. Gitgide rahatlayacaksınız. Burnunuzdan derin bir nefes alıyorsunuz. Ağızdan nefesi 2 kat daha ağır. Şu an bedeniniz dış dünyada herhangi bir tehlike yok. Tamamen güvendeyim mesajını alıyor. Şimdi sağ elinizi kalbinizin üzerine koyun. Sol elinizi başınızın üzerine. Şimdi beyniniz düşüncelerle kalbinizdeki duyguların hisse dönüştüğü yerde bir bağlantı oluşturmuş oldunuz. Dikkatiniz kalbinizde olsun. Kalp atışlarınızı izleyin. Ve şimdi aynı şekilde hayatınızda olmasını istediğiniz kişiyi de sizin gibi sağ eli kalbinde, sol eli başının üzerinde, karşınızda hayalinizde canlandırın.
Bu aradığınız bir kişi henüz hayatınızda olmayan bir kişi olabilir. Sadece bir silüet olarak onu hayal edebilirsiniz. Bir kişilik olarak değil, bir silüet olarak, bir insan silüeti olarak hayal edebilirsiniz. Ama hayatınızda olan bir kişi ise onun olmasını istediğiniz yönünü o kişi olarak oraya koyun. Şimdi tam kalbinizin olduğu yerde böyle yumruk büyüklüğünde zümrüt yeşili bir ışık hayal edin. Yumruk büyüklüğünde, hatta avuçlarınızın böyle içinde hisseder gibi onu, zümrüt yeşili bir ışık hayal edin. Avuçlarınızı kaplayan bir ışık gibi. Ve karşıdaki kişinin de aynı şekilde kalp bölgesinde zümrüt yeşili bir ışık hayalinizde canlandırın. Sanki karşıdaki sizin bir yansımanız gibi, aynada bu çalışmayı yapıyormuşsunuz gibi. Ve kalp bölgenizdeki bu zümrüt yeşili ışık böyle daireler çizerek önce göğüs bölgenizi kaplıyor ve ardından aynı anda başınızın üzerine ve ayak parmak uçlarınıza kadar tüm bedeninizi kaplamak üzere yayılmaya başlıyor. Tüm bedeninizi kaplamak üzere daireler çizerek tepeden tırnağa zümrüt yeşiline dönüştüğünüzü hissedin. Yine aynı şekilde karşıdaki kişinin de şu an yaşadığını hissedin. Onun da bedeni zümrüt yeşiline dönüşüyor. Ve bedeninizdeki o zümrüt yeşilinin tonu ile parlaklığı karşıdaki kişinin de bedenindeki rengin tonu ve parlaklığıyla aynı olsun. Aynı olduğunu hayal edin.
Şimdi hayatınızda olmasını istediğiniz, hayatınızı paylaşmak istediğiniz bu kişinin olumlu yanlarını, her şeyle onun hayatınızdaki olumlu yanlarını hissedin. Onun da sizin olumlu yanlarınızı hissettiğini hayal edin. Aynı anda hissettikleriniz bir yansıma gibi karşı taraftan da aynı şekilde hissedildiğini hayal edin. Senin hayatına bu kişi mutluluğuna nasıl bir mutluluk katıyor, huzuruna nasıl bir huzur getiriyor. Aynı şekilde onun da sizin hakkınızda bu şekilde hissettiğini hayal edin. Siz onun hayatına, mutluluğuna nasıl bir mutluluk katıyorsunuz? Huzuruna nasıl daha bir huzur getiriyorsunuz? Ve şimdi bu zümrüt yeşili ışığı bedeninizden, auranızdan etrafa yaymaya başlayın. Bedeninizin dışına doğru taşmaya başlasın. Aynı şekilde sanki aynadan yansıyormuş gibi karşıdaki kişinin de bedenindeki bu ışık aurasından yayılmaya başlasın. Her ikinizin de aynı anda, aynı tonda, aynı parlaklıkta zümrüt yeşili bir ışığın auralarınızdan yayıldığını hayal edin. Ve bulunduğunuz yeri yavaş yavaş zümrüt yeşili bir ışığın kapladığını ve bu ışığın içinde her ikinizin de zümrüt yeşili bedeniyle pırıl pırıl parıldadığını hissedin. Sanki her yer zümrüt yeşiline dönüşüyor. Artık birbirinizi bir silüetten çok o ışığın içinde hissetmeye başlıyorsunuz. Sanki o ışık sizsiniz. Tamamen zümrüt yeşili bir ışığın içinde o kişinin hayatınızdaki yerini hissedin. Onunla yaşadığınız anları hissedin. Mutluluğunuza mutluluk kattığını iyice kalpten hissedin.
Sadece o hissi hissedin. O histe kalın. Tüm hücrelerinizde hissedin bu mutluluğu, bu huzuru. Sanki tek bir beden, tek bir ruh. Tamamen o histe kalın. Hayatında olduğu için ona teşekkür ediyorsun. O da sen onun hayatında olduğun için sana teşekkür ediyor. İyice hisset bunu. Şimdi burnundan derin bir nefes alırken, tekrar ağızdan nefesi verirken dikkatini kalp atışlarına ver. Belki şu an biraz hızlandı. Dikkatin kalp atışlarında olsun. Şu an beden frekansın değişiyor. Ve yavaş yavaş önce sol elini aşağıya indir. Ardından sağ elini kalbinden çek. Yavaş yavaş bedenini hisset. Ve şu an hissettiğin bu huzuru, bu mutluluğu tüm gerçekliğine yansıtmak üzere. Şimdi ve burada gözlerini açabilirsin. Evet arkadaşlar, aslında bu bir uyum çalışması. Beden frekansınızı olmak istediğiniz yerde kalıcı kılma çalışması. İşte bu mutluluğu, bu huzuru her daim hatırlayın. Kişiye yönelik yapmayın artık bunu. Aklınızdan o kişiyi çıkarın. Çünkü o histeyken zaten o sizin hayatınızda olacak. Emin olun buna.
Ya da henüz hayatınızda kimse yoksa o içinizdeki hisse uyan bir kişi hayatınıza sürpriz bir şekilde girmiş olacaktır. Evet arkadaşlar, kanalımıza yeni göz atan arkadaşlarım için söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni videolardan ancak öyle haberdar olursunuz. Bir diğer konu da bizim katıl üyeliğimiz. Bu konuda bilinçaltına yönelik, zihnin nasıl çalıştığına yönelik çalışmalara ulaşmak istiyorsanız katıl üyeliğimiz var. Oradan kristal üyelik, platin üyelik de alabiliyorsunuz. Bunu da buradan bildirmek istedim. Çünkü katıl butonu gözükmüyor bazen. Bilgisayardan bakmanız gerekiyor. Katıl butonundan da üyeliklerimize ulaşıp oradaki şartları, koşulları net bir şekilde görebilirsiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.